Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Yosa'ya patlı hesabın içindeyiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sizler bana bu hesapta karakter çıkarma taktikleri veriyorsunuz. Ben de hesaba elmas yatırıp deniyorum abi karakter çıkarma taktiklerini. Ve en son bölümde bu hesaba Jackie çıktı, Piper çıktı, Carl, Penny, Daryl falan filan artık yani değersiz şeyler çıktı. Bu hesabın efsanevisi hiç yok abi. Gizemlisi var mı lan? Vallahi gizemlisi de yok. Ama ben bugün de size güveniyorum arkadaşlar ve verdiğiniz taktiklerle bu hesaba yirmi otuz tane karakter çıkarmayı düşünüyorum abi. Hani o kadar değil de bir beş on tane çıkar. Taktiklere geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu sizlerden otuz bin beğeni bekliyorum. Önceki bölümü otuz beş bin beğeni geldi. Yemin ederim adamsınız. Bu videoyu da otuz bin beğeni geldiği zaman yeni bir taktik videosu hemen gelecek abi. Yine verdiğiniz taktikleri, efsanevi çıkarma taktiklerini falan filan deneyeceğiz. Dediğim gibi bunları yaparsanız yeni bölüm hemen gelecek. Yapmayı unutmayın arkadaşlar yani. Nita'nın ayısını iki kere gaza at, sekiz tane mega kutu aç, kesin karakter çıkacak demiş. Oğlum ilk görevden niye sekiz tane mega kutu açtırıyorsunuz? Arkadaşlar biraz insaflı olun ya. Neyse abi Nita'yı buradan basıyoruz. Oğlum bayağı da altın varmış lan. Nita ile iki kere ayağı açıp gaza atacağız. Ondan sonra sekiz tane mega kutu, kesin karakter çıkıyor demiş. Zaten oğlum sekiz megadan çıkmazsa vallahi oyunu silerim. Arkadaşlar bak söz verdim. Eğer o sekiz megadan karakter çıkmasın oyunu sileceğim abi ya. Ama benim iki tane ayı açmam lazım. Ayılara fısıldayan adamınız geldi. Lan Poco. Poco ne yapıyorsun lan? Poco Stars montaj Stars. Gel bakayım buraya kanka. Hayır öleceğim. Oğlum sakin ol lan. Poco, Poco hızlanmış arkadaşlar. Ama yokuş aşağı be kanka. Oğlum Rosa var lan. Ulti açmam lazım da gençler. Benim biraz önce yük toplamam lazım abi. Eğer yük toplamadan bu kekolara girersem ayı mayı açamam. Lan ayı Stars. Ho. Hayır hayır öldü. Abi birinci ayıyı açtım. Şimdi ne dedi baba? Al dedi abi onu gaz at. Kardeşim yapıştıran zi. Ayı selamun aleyküm kardeşim. Arkadaşlar yani gazda ölmesine gerek yok. Sadece gaza at dedi abi. Gazda öldür demedi oğlum lan. Oğlum üç kişi kalmış, ölmeyin lan. Hayır abi ölme ölme. Allah rızası için ölme. Ayı al ayı al ayı öldür kanka, ayı öldür. Oğlum ayı ölme bak bak ayı ölme ölme oğlum ölme. Heh ölüyordu vallahi ölüyordu arkadaşlar. Kafayı mı yedin Nita? Oğlum ölme, görev yapacağım lan. Reis gel buraya, gel gel gel. Vallahi ulti atacağım, ulti ulti sadece ulti. Lan oğlum gel, ölecek bu salak, gidip gazı ölecek ha. Kanka lütfen bak. Oğlum dur dur dur. Lan bir tane bir tane bir tane. Abi bir tane vuracağım, gaz geliyor. Lan geliyor geliyor gaz geliyor oğlum dur. Ve ayıyı attım abi. İkinci ayıyı da yapıştıranz ediyorum. Gel lan buraya. Oğlum artistlik yapıyordum babaya. Baba yer mi yemez. Yapıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane ayıyı gaza attık. Şimdi abi sekiz tane mega kutu açalım. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Bu arada kaç kupa olduk lan? iki yüz. Ve buradan abi geliyorum sekiz mega teklifine. Yapıştıranz ediyorum. doksan lira girdi.
doksan lira girdi ya. Ödeme başarılı oldu abi. Aldık seksen elmasımız, dokuz yüz altın. sekiz tane mega açıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar sizlere şunu söylemeyi unuttum abi. Bu akşam saat altıda Nono Ev'de canlı yayında sizlere bu dükkandaki özel sekiz mega kutu teklifi, üç mega kutu teklifi, efsanevi teklifi falan filan var. Onları alacağım mutlaka saat altıda Nono Live'e canlı yayına gelmeyi unutmayın ve dediğim gibi bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Duyuruyu geçtikten sonra birinci megadan yapıştıran dedim, beş yazdı. Supercell niye birinciden? Oğlum birinciden var ya bir kere altı versen şaşacağım. Neyse abi ikinci mega, ikinci megaya baba fısılda Yanzi mi? Lan fısıldama Yanzi oldu. Kekola Yanzi oldu abi. Allah belanı vermesin. Supercell oyunu silerim kanka, bak yapma. Üçüncü megadan altı yazdı. Bu sefer geliyor abi Piper yenge, Shelly teyze, El Primo amca, Edgar yenge. Evet, Edgar'a yenge dedim arkadaşlar. Yani Edgar'a yenge diyesim geldi. Ve Dynamite'dan sonra ne geliyor oradan Pam? Adamsın lan Pam. Vallahi taktik işe yaradı. Hocam birinci taktik işe yarayan Z. Ulan beş yazmasaydı neydi neyse. Karakteri çıkardık mı çıkardık hocam. Belki bir tane daha çıkar arkadaşlar dedim ve buradan lan ah niye beş ya? Oğlum o kadar mega kutu açıyorum. Tamam kanka. Hani bir tane karakter çıktı da baba oradan bir tane yetmez. Babaya ikinciyi ver, verdi. Vallahi verdi lan, oha. Penny amca, Rico teyze, Jackie Reis, Piper yengemiz, oradan Barley teyze. Arkadaşlar böyle teyze yenge falan diyorum ya, onları trolle diyor. Oğlum bazıları ciddiye almış yorumlarda diyor ki abi diyor Piper amca değil yenge diyor. Abi çıldıracağım. Oğlum trolle söylüyoruz arkadaşlar, fazla ciddiye almayın oğlum ya. Ve buradan ne geliyor Nani? Nanik Reis'imiz de geldi. Nanik Reis de efsanevi, efsanevi avı var mı? Hadi bir de efsanevi. Lan beş yazdı abi, çıldıracağım. Arkadaşlar bak dediğim gibi sizlere de bu teklifleri alacağım. O yüzden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve buradan ne veriyor? yedi. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? yedi ne kanka? Taktik öyle bir işe yaradı ki arkadaşlar. Poco, Piper yenge, Nita teyze, Balli yenge, Nani amca. Abi oradan iki tane karakter, iki tane efsanevi olsun lütfen. Basıyorum buradan Surge. İşte bu be. Oğlum taktiklere bugün var ya fısıldayacağım dedim. Fısıldıyorum. Diğer karakter ne oluyor lan oradan? Mortingenstraßen. Oğlum bu kadar beklemiyordum. Yemin ederim beklemiyordum arkadaşlar. Taktik öyle bir işe yaradı ki abi yemin ediyorum yüzde yüz ya. Edgar'la birinci ol, mega kutu teklif al, efsanevi çıkacak demiş. Direkt buradan karakterlere geliyoruz gençler. Edgar'la bizim birinci olmamız lazım. Ondan sonra abi çocuk dedi ki özel mega teklif al. Buradan kırk yedi liraya üç mega yetmiş elmas veriyor. Bunu alacağız. Bakalım efsanevi karakter çıkacak mı abi? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Yapıştıraz ediyorum ve giriyoruz hocam. Hocam bunda benim kesin birinci olmam lazım oğlum. Ben o efsanevi eğer istiyorsam arkadaşlar yani birinci olmak zorundayım aga. Roza sen oradaki yükü kır kanka, ben senden alacağım bak. Emanet o senin emanetin oğlum.
Bak terbiyesizlik yapma sakın ha. Oğlum buraya mı geleceğim lan? Oğlum bütün kutuları babaya salın lan. Baba burada taktik deniyor. Oğlum artistlik yapma lan babaya. Baba yer mi yemez kardeşim. <laughs> Gelmiş bana dalıyor arkadaşlar. Yani bunlar babanın yemediğini bilmiyor. Oğlum gel lan buraya. Lan Nita, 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 Nita ayı mı açacaksın? Oğlum adam ayı açıyordu. Bir dakika, bunun üstüne atlasam bu bana ulti atar mı? Abi inşallah atmaz. Oğlum atarsan ölürüm ha. Atma atma. Oo. İşte bu arkadaşlar, baba yargılarda. Şu aşağıda iki tane adam vardı ya. Benim onları bulmam lazım kesinlikle. Oha ama kanka ya. Oğlum yedilik şeliği ben nasıl alacağım? Reis buna güzel bir taktik yapmam lazım. Dur dur, dönme taktiği, dönme taktiği. Kanka gel dönelim. Oğlum gel dönelim lan, dönelim lan. Lan hayır hayır. Abi abi dur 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 dur. Oğlum baba yer mi yemez? Baba affeder mi affetmez kardeşim. Gel lan buraya. Seni de yemez seni. Hayır hayır. Aldım mı işte bu kadar. on bir yükte birinci oluyoruz arkadaşlar. Ve on kupa daha buradan geldi. Oğlum bugün var ya çok efsane taktikleri falan filan oluyor. Ve buradan abi üç mega yetmiş elmas teklifini alıyoruz. Hızlı işten kanka biz taktik deniyoruz oğlum. Sapırsel terbiyesizlik yapma, ödeme başarılı oldu. Gelsin abi. yetmiş elmas, sekiz yüz altın. Birinci megadan kaç yazıyor? beş. Tamam. Birinci megadan o kadar o kadar ümitlenmenin anlamı yok abi. Daha üç tane mega var. Bir mega da buradan. Lan oğlum bundan da beş yazdı ya. Efsanevi çıkarmak için açtım oğlum ben bunları. İkinci taktik belki işe yaramaz abi. Ama buradan, buradan Supercell bize altı yazan mi? Lan buradan da beş yazdı. Arkadaşlar ikinci taktik çok da işe yaramadı abi. Oğlum bu taktik işe yararsa var ya gerçekten çok çıldırırım abi. Burada bir tane ücretsiz megamız var gençler. Birinci olursak oradaki megadan bize ne demiş kardeşim? Oradaki megadan abi dedi sana sekiz yazacak dedi. Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar ve yeni çıkardığımız karakter Surge'le hesaplaşmaya giriyorum. Bakalım oradaki megadan sekiz yazacak mı? Direkt girdik arkadaşlar. Bizim Surge'le gerçekten birinci olmamız lazım. Az önce maça girdim abi. Yanlışlıkla dördüncü oldum hocam. Hani adam artistlik yaparken dördüncü oldum. Ben de Surge'le tekrardan girdim. Hop yapıştır Aze, bakalım bu el birinci olacağız mı? Yapıştır kanka. Senle efsanevi çıkarma taktiği maktiği falan deneyeceğiz. Oğlum adam sekiz yazacak demiş. Bak var ya yemin ediyorum bu megadan sekiz yazarsa arkadaşlar. Hani bu zamana kadar denediğimiz en efsane taktik olacak. Ben bu zamana kadar en fazla taktikte yedi yazdırdım. Ama bu işe yararsa sekiz yazan olacak hocam ya. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bak bu videoyu sizlerden harbiden otuz bin beğeni bekliyorum. Sizler için bu kadar mega kutu açıyorum. Özel teklif alıyorum. Bunun için de arkadaşlar hani videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Hani videoyu beğenmek bu kadar zor bir şey değil. Aşağıdan beğen butonuna basacaksınız. Yani çok basit bir şey arkadaşlar. Bu arada aranızda bazı kanala abone olmayanlar var. Oğlum abone olun lan. Artık abone olun gençler. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Son adam kaldı. Gel buraya, gel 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 gel. El Primo mu lan o? Oo El Primo. Primo Reis, Primo Reis. Oğlum sende niye sekiz yük var? Kanka sekiz yükün yarısını bana versene. Oğlum bak yarısını ver.
Lan versene, kaçıyor bak. Oğlum adam var ya, trollüyor, adam yemiyor lan. Gel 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 gel. Hop kafanı şöyle zıplayan Z ve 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 ve. Oğlum gel lan buraya, vuruyorum. Birinci olduk dediğim gibi arkadaşlar. Hani az önce maça girdim, orada birinci olamadım. O yüzden kupam on dört, yani birinci olmak için girdik. Ve buradan geliyorum abi. Önce ücretsize bunu buradan alıyorum. Bir tane mega. Allah'ım buradan sekiz yazarsa yemin ediyorum çıldırırım arkadaşlar. Bakalım sekiz yazacak mı abi? Yapıştır az ediyorum, beş yazdı, yapma. Hocam beş yazmazsın ya. Bir tane takipçimiz bana video gönderdi abi. Böyle taktiği denedikten sonra megasından sekiz yazmış. Şimdi onu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçim bana bu videoyu gönderdi. O taktiği denedikten sonra Mega'dan çocuk sekiz yazdırdı abi.
Sekiz. Ne?
Yani bu taktik normalde denediği zaman sekiz yazıyormuş ama biz denedik yazmadı.
Arkadaşlar. Sekiz.
Ama çocuğa yazmışlar.
Oha.
Vallahi bedava Mega'dan çocuğa sekiz yazdı. Aç kanka.
Sekiz.
El Primo çıkıyor. İki tane daha parlıyor bak orada.
Sekiz ne demek?
Ver. Poco Stars da çıktı. Oğlum vallahi billahi bize hiçbir şey çıkmıyor. Çocuğa Mega'dan sekiz yazmışlar.
Sekiz ne lan?
Oha. Hem de bedava Mega.
Sapırsel.
<laughs> Yine efsane bir videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Dediğim gibi saat altıda Nonolive'e canlı yayına gelmeyi unutmayın. Oraya gelenlere özel mega kutu teklifini falan alacağım. Ekrana da iki tane video koydum. Onları izlerseniz efsane olur. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.